Kendi özellikle 20 yaşında dağcılığa başladıktan sonraki bütün hayatımı bayağı sistemli, analitik bir şekilde oturdum, incelemeye başladım ve ben yaşadığım olaylarda, işte zorluklarda, ödüllerde, başarılarda, ihanetlerde, ne bileyim işte hiç beklenmedik darbelerde neler yapmışım, nasıl bunlarla başa çıkmışım ve bütün bunları kurgularken planlamam, stratejim, işte ilk adımlarım, bu işin düşünsel fikir aşamasından sonraki eylem aşamaları nasıl kendini gerçekleştirmiş ve nasıl ilerlemiş diye oturup kendi hayatımı inceledim aslında.
Hı hı.
Ve 64 adımdan oluşan dediğim gibi bu yol haritasını çıkarttım ve tamamen gençlere, özellikle lise ve üniversite gençlerine yol göstermek için hazırladığım bir çalışma oldu. Çok da çok güzel geri dönüşler alıyorum bu kitapla ilgili. Yani iyi bir çalışma oldu.
Evet.
Çünkü piyasada kişisel gelişimle ilgili çok çalışma var ama hepsi işin teorisine ve bilimine hakim, daha böyle bir akademisyen duruşlu kitaplar.
Daha çok teorik, bu biraz daha uygulamalı.
Teorik. Bu baştan sona uygulamalı. Yani ben söylediğim her şeyi zaten yapmış birisiyim. Yani o kitapta ne dediysem ben onu zaten bir yerde yaptım.
Hı hı.
Ya bir motor seyahatinde, ya bir tırmanışta, ya bir işte arama kurtarma operasyonunda, ya bir başka bir yerde X bir şekilde.
Örneklerle anlattınız.
Zaten gerçekten deneyimledim ve evet bu işe yarıyor, sonucunda ben kendimde gördüm işte budur diyebileceğim bir kitap olduğu için farklı bir kitap.
Herhangi bir üniversitede benzer dersleri vermeye devam edecek misiniz? Yoksa şu anda vakitsizlikten...
Yok, zannetmiyorum. Evet ya, yani çok vakit ayırmak lazım üniversitede ders vermek için ve çok az insana ulaşabiliyoruz orada.
Üniversite derken bir de Akut'un şu anda üniversite öğrencilerine yönelik olarak bir sosyal projesi var.
Bizim 2006'dan bu yana Akut'un üniversite öğrenci toplulukları var.
Evet.
Bu çok keyif aldığımız bir proje. Bu da şöyle, ben sonuçta kendimi aslında işte İstanbulluyum, Ankara'ya gittim üniversite için ve üniversitede dağcılık sporuyla tanıştım. İşte orada da kulübün başkanı oldum. Doğa Sporları Topluluğu Dost yaptık adına 3 sene de başkanlığı yaptım. Ciddi bir farkındalık geliştirmeme yol açtı benim Bilkent Üniversitesi Doğa Sporları Topluluğu Başkanlığı sürecim. Yüzlerce öğrenci yetiştirdik. Dağlara, mağaralara götürdük, kamplara, doğaya götürdük, bir sürü şey anlattık. Onların gerisinde kaldı 3 kişi, 5 kişi. Ama çok şey öğretti tabii ki. Çok besleyici bir süreç oldu. Yani rektöründen, öğrenci işlerinden, işte dekanına kadar çok farklı katmanlardaki ilişkileri yönetmeyi öğrendim bir kere. Öğrencilerden öğretmenlere kadar, işte o akademik hayata kadar bir sürü şeyi beraber o ilişkileri yönetmeyi, neyi nasıl yaparız, nereden alırız, bürokrasiyi nasıl idare ederiz, kimden ne istenir, nasıl istenir, bütün bunları birebir deneyimleyerek, sonuçta bir sorumluluğum da var orada, yetkilerim de var elbette. Birebir öğrendiğim için sonrasındaki hayatımda da çok faydasını gördüm. Özellikle üniversitelere gittiğimde hep şunu söylüyorum. Tamam, akademik eğitim, öğretim çok önemli, süper. Onu en iyi şekilde yapmakla zaten yükümlüsünüz ama en az onun kadar önemli olan, yani akademik eğitim, öğretim kadar en az onun kadar önemli olan bir de sosyal hayat var. Üniversitedeki bir kampüs hayatı var.
Muhakkak.
Topluluk, kulüp faaliyetleri var. Bunlara da mutlaka vakit ayırın. İlginizi çektiğini düşündüğünüz kulüplere, topluluklara katılın.
Hı hı.
Ve çünkü oradan da çok ciddi bir kişisel gelişim ve büyüme fırsatı yakalayacaksınız. Yeni insanlarla, yeni fikirlerle tanışacaksınız ve Birçok fırsatı beraberinde getirecek bu. Şimdi bu çerçevede biz kendimiz üniversite topluluklarından zaten çok şey yaşadık. Biz kendimiz okurken bu düşünceyle Akut'un da üniversitelerde öğrenci topluluklarını oluşturduk. Uludağ Üniversitesi ile başladı. Şu anda işte 12 üniversitede var.
Toplam kaç üniversite şu anda?
Bugün işte şu anda stüdyoda bizi izliyor. Sinan User, Akut'un üniversite öğrenci toplulukları koordinatörü. Onunla beraber gittik Sakarya Üniversitesi'ne ve bir süredir çalışmaları devam ediyordu. Bugün işte rektör yardımcısı beyefendiyle Akut'un arasında bir protokol imzaladık. Üniversite ile Akut arasında, çünkü Akut'un marka adını kullanma yetkisi veriyoruz biz sonuçta üniversiteye. Yani Akut Öğrenci Kulübü kurulabilir ama şu şartlarda kurulur, şunları yapar, şunlara dikkat etmesi gerekir gibi bizim de bir kendi kurallarımız var. İşte onun protokolünü imzaladık. Öğrencilerle işte tanıştık, bir Akut'u anlattık tekrar, bir heyecanlandırdık, motive ettik neler yapabiliriz diye. Bizim üniversite topluluklarından beklentimiz sosyal sorumluluk projeleri.
Evet, bu amacı bu muydu?
Arama kurtarma değil. Arama kurtarma çünkü zor bir alan, riskli ve tehlikeli bir alan ve çok ciddi bir tecrübe gerektiren bir alan. Yani yaptığınız şey oyun değil. Yani bayağı ölümle hayat arasında incecik bir çizgide oynuyoruz ve yaptığımız en küçük bir hata bize zarar verebilir, ekip arkadaşımıza zarar verebilir, kurtarmaya çalıştığımız kişiye zarar verebilir, acayip sorunlara ve travmalara yol açabilir. Yani o yüzden bizim hakikaten işimizi çok iyi yapmamız lazım. Üniversite topluluklarındaki öğrencilerse tabii 4 senede bir değişiyor sonuçta. Sürekli bir sirkülasyon var.
Muhakkak. Evet.
O kadar uzun o birlikte çalışma imkanına sahip değiller. İyi bir arama kurtarma yapılanmasına ulaşabilmek için. O yüzden biz üniversite topluluklarını arama kurtarmanın ötesinde sosyal sorun projelerinde işte kan bağışı, organ bağışı, ne bileyim mesela en son yeni yaptıkları bir proje var çocukların, çok hoş bir projeydi.
Nedir mesela? Anladım. Nedir o?
Kalemin Umut Yazsın diye bir proje. Artık bu ÖSS, ÖSYM falan sınavlarında devlet gelen öğrencilerin kendi kalemi, kalemtıraşı, silgisiyle gelmesine müsaade etmiyor. Ya kopyayı engellemek için ya işte bir bütünlüğü sağlamak için, neyse artık. Dolayısıyla her gelen öğrenci bir kalem, bir silgi, bir kalemtıraş veriyor. Ve on binlerce öğrenci tabii ki sınava giriyor.
Muhakkak.
Sınavdan çıkıyorlar. Ne oluyor bunlar? Çöpe atıyor, sınav sınıfta bırakıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani bunlar şey oluyorlar, yani kullanılamıyorlar verimli bir şekilde.
Evet. Konuşacağımız birkaç konu daha var. Şimdi üniversitelerde kulüpler var. Bunlar bir takım çalışmalar yapıyorlar. Benim de görev aldığım üniversitede. Orada da bir takım kulüpler var.
Kurarız orada da.
Oraya da gelirsiniz, görüşürsünüz, kurarsınız. Şimdi özellikle STK'lar, sivil toplum kuruluşları, işte AKUT onlardan bir tanesi. Türkiye'de <clears throat> STK'lar çok fazla yok aslında. Ve Türkiye'de herkes kendi sivil toplumunu yaratmaya çalışıyor. Benim adımım, benim cemaatim, benim falan diye böyle herkese aynı mesafede STK olmak çok zor. Ve dolayısıyla bir cemaatin de grubu olmadan da mücadele vermek de çok kolay değil.
Türkiye'de bu anlamda adım atan, yeni STK'lar kurmak isteyenlere tavsiyeniz neler olacaktır?
Vallahi değil.
Ne yapmaları gerekiyor?
Bir kere
Çünkü biz biliyoruz ki özellikle Avrupa'da, Kuzey Avrupa'da çok fazla STK'lar var ve bu daha önceki ağırladığım konuklarla da biz bunları konuştuk. Bunlar hükümeti de, şirketleri de devamlı denetlerler, yönlendirirler. Devamlı oradalar. Bu çok önemli bir sorumlulukları vardır. Ama Türkiye'de çok az sayıda bilinen STK'lar var.
Türkiye'de aslında STK sayısı hiç az değil. Yani 80 bin civarında dernek var. İşte öyle 5-6 bin civarında vakıf var. Ama bunların büyük çoğunluğu, vakıfları ayrı tutuyorum tabii ama derneklerin büyük çoğunluğu hemşehri dernekleri, dayanışma dernekleri. Yani belli bir küçük bir alt kimlik grubunun işte kırsaldan gelmişler memleketten büyük şehre, büyük şehirde yaşarken oluşturdukları, bir araya gelmiş oluşturdukları yapılanmalar bunlar. Akut gibi, Tema gibi, işte Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi, Toplum Gönüllüleri gibi, Eğitim Gönüllüleri gibi.
Herkesi ilgilendiren
Evet, herkesi ilgilendiren ve toplumsal sorunlara parmak basarak, sosyal girişimcilik projesi örneği olarak yani aktif bir yurttaş olarak o toplumdaki sorunlara çözüm üretmek amacıyla bir araya gelmiş insanların oluşturduğu hakikaten çok STK yok.
son 2 dakika. Şunun cevabını alırsam memnun olacağım. Aslında ben ne tür tavsiyeniz var diye soracaktım. Bununla beraber bağlayalım onu. STK'ların, var olan STK'ların, her şey, herkese hitap eden STK'ların, sosyal sorumluluk projesi olan STK'ların güçlenmesi, ayakta kalması ve etkin olması için desteğe ihtiyacı var ve toplumun desteğe ihtiyacı var. Ne mesajınız olacak?
Ya bu hep aynı şey aslında. Toplum hayatı bir ortaklık. Aslında biz ortak bir yaşam paylaşıyoruz. Yani nasıl mahallemizde, apartmanımızdaki ortak yaşam gibi mahallemizde de bir ortak yaşam var. Şehrimizde de var, ülkemizde de var, dünyada da var. Yani hepimiz hareketli, etkili olmak zorundayız bu ortaklıkta. Ve bunun için de işte örgütlü toplum dinamikleri çok önemli. Örgütlü toplum, güçlü toplum. Benim her yerde vermeye çalıştığım mesaj bu. Akut buralara nasıl geldi? Örgütlü dinamikleriyle, o toplum dinamikleriyle geldi. Yoksa tek tek yapabileceklerimiz çok sınırlı. Ama 10 kişi bir araya geldik mi 100 kişinin hakkından geliriz. Bu işin matematiği bu. Bir araya gelen iyi ya da kötü niyetle, açık ya da gizli 10 kişi bir arada olmayan dağınık 100 kişinin hakkından gelir. Bu denklem böyle. Burada yapılması gereken, ulaşılması gereken iyi niyetli, toplumdaki toplumsal sorunlara çözüm üretmek amacıyla örgütlü toplum dinamiklerini çoğaltabilmek, bizim gibi insanların sayısını artırabilmek. Çünkü sosyal girişimcilik bizim yapmaya çalıştığımız şeyi bir başka literatürde geçtiği haliyle sivil toplum kuruluşları, işte yurttaşlık sorumluluğu, bu kavramlar toplumların performans kapasitesini de yükseltiyor. Yani bir tane sosyal girişimci çıkıyor ortaya, bir fikir atıyor. Mesela Muhammed Yunus Hindistan'daki bu mikro kredilendirmeyi ortaya atan adam 30 yıl önce Hindistan'ın kaderini değiştirdi.
Çünkü Hindistan yoksul bir yer. Zaten küçücük imkanlarla günde 3 kuruş 5 kuruşla hayatını sürdürüyor. Bu insanlar için 500 dolar 1000 dolar iyi bir para. 1000 dolara bayağı iş kurabiliyor.
Evet.
Ve o mikro kredilendirmeyle bir sürü boşta gezen ama kafasında fikir olan, çalışmak isteyen insanlar enerjilerini işe dönüştürebildiler ve Hindistan kazandı. Aynı şey bütün dünyada da böyle. Dünyada her zaman sosyal girişimciler var. Her zaman aktif sivil toplum kuruluşları var. Ama ne yazık ki Türkiye bunları yeteri kadar kullanamıyor. İşte son 12 yılda bir ivmelendi, bir hareketlendi ama daha iyi yere gelmesi lazım. Çünkü iyi çalışan bir sivil toplum, toparlıyorum, yurttaşını hem bireyleştiriyor hem toplumsallaştırıyor.
Toparlayalım lütfen.
Hem yurttaşına haklarını öğretiyor hem de sorumluluklarını hatırlatıyor. Yani tam anlamıyla olgun bir birey yetişmesine fırsat veriyor. Hem kendini bilen, içinde bulunduğu topluma karşı sorumluluklarının farkında olan, bunları yerine getiren, ahlaklı bireyler yetişmesini de sağlıyor. İyi çalışan sivil toplum yapılanması. O yüzden bunu ne kadar kuvvetlendirirsek o kadar sağlıklı bir toplumsal yapıya kavuşuruz.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi bir sohbetti. Yine bir araya geliriz.
Geliriz geliriz seve seve.
Evet. Sayın seyirciler, bu akşam Sayın Nasuh Mahruki'yi konuk ettik. Dağcılığı konuştuk, depremi konuştuk, önlemleri konuştuk, sosyal sorumluluğu konuştuk. Bu akşamlık bu kadardı. Haftaya görüşene kadar hoşça kalın, iyi akşamlar.